Şimdi ise karatenin en heyecan verici kısımlarından biri olan kumite çalışmasını yapacağız. Müsabıklar karşılıklı şimdiye kadar çalışmış oldukları teknikleri birbirlerine uygulayacaklar. Buradaki kurallarımızdan biri kesinlikle rakibimize zarar vermeyeceğiz. Karşılıklı saygı çerçevesi içerisinde maçımızı yapacağız. Yakın. Yakın yap hareketleri. Evet. Aferin. Aferin. Çok iyi. Aferin. Acele etme. Heyecan yapma. Heyecan yapma. Dışla, dışla. Eli tutarak çeneye yakın göster. Aferin. Güzel. Aferin. Bravo. Heyecan yapma, sıra sıra yap. Kontrollü. Güzel olsun. Aferin. Tekmeleri göreyim. Tekmeleri göreyim. Bravo. Bravo. Aferin. Çok iyi. Yok. Şimdi karatenin saygı çerçevesini gösteriyorsun. Rakibine selam ver. Tokalaş. Oturabilirsiniz.